Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir borsa gününden sonra tekrar buluşuyoruz. Bugünkü videomda fincanlarına kulp yapan hisselerimi taramaya çalışacağım. Hep birlikte grafikleri inceleyeceğiz. Nerede fincan var, nerede kulp yapılıyor, hangi koşullarda, hangi seviyede yapılıyor? Bunları incelemeye çalışacağım. Borsamızla ilgili görüşlerimi ben gerek buradaki videolarımda, gerek TradingView ve Twitter'a attığım grafiklerde söylüyorum arkadaşlar. Lütfen buradaki BIST 100'e dair görüşlerimi, videolarımı izleyin arkadaşlar. Fincanını tamamlayıp kulp yapmakta olan hisselerimden ilki PRKM. Gördüğünüz gibi. Bazı hisseler şu noktaya çıkıp şu şekilde kulp yapmayı tercih ediyorlar. Birazdan göreceğiz zaten. Bazıları bu noktaya ulaşıp ya da ulaşmadan şu bölgeden kulp yapma hareketi içerisine girdiler. Onların kulplarını takip ediyoruz. Bu bölgeyi kırdıktan sonraki hareketlerini de takip edeceğiz, bakacağız, izleyeceğiz. PRKM hissemiz şu şekilde açığa satış ve kredi işlem yasağı geldikten sonra 15 Ekim'e kadar bu bölgeden aşağıya hareket etti. Bu bölgemizin de kanalımızın üst çizgisine tekabül etmesi ilginçti açıkçası. Bu bölgede biraz oyalanması gayet normal olacaktır. Aşağıya vurabilir mi? Tabii ki vurabilir. Şu şekilde de bir kulp hareketi içerisine girebilir. Bu güzel kulpun yapımını hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda da çanağını tamamlamış, zirve aşımını yapmış. Daha sonra zirve aşım bölgesinden aşağıya gelip güzel bir kulp hareketine girişmiş fonet hisse grafiğimizi görüyorsunuz. Bu şekilde bugün tavan yaptı bu hisse ama ben bu şekilde hızlı bir hareket beklemiyorum aslına bakarsanız. Yani bu bölgelerde ne kadar oyalanırsa bizim için o kadar iyi olur diye düşünsem de aslında fikrim buralarda oyalanacağı yönünde. Buradan aşağıya gelebilir, W yapabilir, ikili dip yapabilir. Buralarda testler hareketlerine başvurabilir. Burada yine güzel bir kulp oluşumu içerisine girdiğimizi düşünüyorum ben. Kulpunu en derin, en güzel yapan hisse grafiklerimden birisi bence Klimasan arkadaşlar. Bugün kırıyormuş gibi yaptı. Şu sarı kanalı aşağıya doğru inen sarı kanalımızı kırıyormuş gibi yapsa da kırmayıp geri geldi. Bu şekilde bir oluşum, yani fazla da aşağıya gideceğini beklemiyorum aslına bakarsanız. Bu şekilde kulpunu tamamlayacağı görüşündeyim. Zaten fincan kulp formasyonlarını işlediğim videomu izlerseniz orada da göreceksiniz ki şuranın yani aşağı yukarı 30 ve 15 bölgesi, yani 22,5 buranın tam ortası oluyor. En fazla 22,5'a kadar düşmeli arkadaşlar. 22,5'un altına inerse fincan kulp formasyonu bozulur. Peki ben ekranda bozulabilecek bir fincan kulp mu görüyorum? Hiç zannetmiyorum. Dolayısıyla fazla ömrünün kalmadığını, yavaş yavaş yukarıya dönüp kulbunu da tamamlayıp yukarı hareketine başlayacağını öngörüyorum Klimasan hissemizin.
Gesan hissemiz ekranda da gördüğünüz gibi zirveden 26 yani %27 aşağı yukarı değer kaybettikten sonra zirve aşımını tekrar yaptı. Buna bir kulp diyemeyiz belki ama müthiş bir mal toplanma bölgesi olarak görüyorum ben burayı arkadaşlar. Yani kaç gün oldu saymam lazım ama şu bölgede bence müthiş bir mal toplama hareketi yapılıyor. Ben bu hareketi sabırla bekleyeceğim. Gesan hissesini zaten sıfır maliyetle diğer hisselerimizden yaptığımız karlarla almıştık biliyorsunuz. Maliyeti sıfır olan bu hareketi tamamladıktan sonra da yukarı gideceğini düşündüğüm hissemiz Gesan. Yine çanağını tamamlamış, kulbunu ilginç bir şekilde yapmaya çalışan Kimpur hissemiz var ekranda. Bu hareketlerin burada uzayabileceğini de öngörebiliriz. Ancak bir şekilde bu hissemizin şu hareketi yapacağını öngörüyorum ben. Ve bu şekilde yukarı gideceğini zannediyorum. İzleyeceğiz bakalım nasıl hareketler yapacak Kimpur hissemiz. Harika bir grafik çizen hisselerimden birisi de Göknur Gıda arkadaşlar. Şu bölgedeki oluşumu görüyorsunuz. Müthiş bir mal toplama, aynı zamanda kulbunu gerçekleştirme hareketi ve bugün şu bölgeden yukarıya kırılış ve tavandan kapanış. Çok güzel. Yani onaya gelebilir mi pazartesi salı? Onaya gelebilir tabii ki, sorun değil. Ancak hareketin ben burada yavaş yavaş başladığı izlenimini alıyorum. En beğendiğiniz fincan kulp hareketi nerede derseniz belki de birincisi Eksun'da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar istedikleri kadar burada mal toplayabilirler. İnsanları silkeleyebilirler. İnsanları yorabilirler, sıkabilirler, lanet olsun dedirtebilirler. Ama grafiğe hakim olan birisi bu grafiği kesinlikle bırakmaz, bırakamaz, bırakmamalı zaten arkadaşlar. Harika bir kulp yapılıyor gördüğünüz gibi. Biraz daha yayabilir şu şekilde. Müthiş bir kulp hareketi içerisinde. Benim aşık olduğum grafiklerden birisi de Eksun grafiği oldu. Bugün gördüğünüz gibi birkaç tane aslında düşen çizgisi var burada. Kırdı geri geldi, kırdı geri geldi. Bugün en son şurayı çizmiştim artık. Gördüğünüz gibi orayı da yukarı kırdı. Ama kanalımızın hemen noktasında kapattı. Belki tekrar geri gelebilir, güç toplayıp bir yukarı hamle daha yapıp kırmızı kanalımızın üzerine hareketini bekliyorum ben Eksun'un. Panelsan'a Tobo diyebilirsiniz. Fincan kulp diyebilirsiniz. Cup and handles yani fincan ve kulplar diyebilirsiniz. Ne derseniz deyin benim bayıldığım grafiklerden birisi arkadaşlar. Buyurun, şu bölge harika işlenmiş. Burada bir kulbumuz var. Bir daha kulp yapılıyor. Hatta şurada da minik bir kulp daha var. Harika bir grafiğin işlediğini düşünüyorum. Umarım ileride güzel kazançlar elde edeceğimiz bir hisse olacak Panelsan. Oyakçı'ya gelen güzel haberlerle biliyorsunuz dün itibariyle yanılmıyorsam BIST 30'a girme kararı da alındı. Şu şekilde bir fincan kulp yapıp yukarı gidebilirdi ama sürekli yukarı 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 yaptığı için çok güzel bir grafik sergiliyor. Aşağıya düşecek hali de yok. Aşağı düşer düşmez alıcıları deli gibi almaya geliyorlar zaten. O yüzden kulplarını yukarıda yaparak devam eden bir hissemiz durumunda.
GSD Holding kulbunu zirve aşımı üzerinde yapmaya çalışan, gayet sabırlı insanlara yönelik ince ince grafiğini çizen bir hissemiz durumunda arkadaşlar. Hayran kalacağımız, belki de çok güzel kazançlar elde edeceğimiz müthiş bir grafik çiziliyor. Ama kim için bu hisse? Sabırlılar için. O sabır da bizde var. Biz de yatırımcıyız zaten. Bekliyoruz, kenarda duruyor hissemiz. Şu beyazın kırıldıktan sonraki hızlı hareketlerini çok merak ediyorum. Şu bölgede yani 5.80'lerde bir oyalanabilir, takılabilir. Ondan sonra çok güzel hareketler yapacağını düşündüğüm hisselerden birisi GSDHO. Bugün tavan olan hisselerimizden birisi de Kocaer Çelik'ti. Görüyorsunuz muazzam bir fincan yapılmış. Kulp hareketi yani çok da olmuyor çünkü müthiş alıcı geliyor hisseye arkadaşlar. Kesinlikle aşağıya veremiyorlar hisseyi. Yani şu hareketi yapsa çok daha güzel olacak aslında ama hissenin deli gibi alıcısı olduğu için o hareketi de yapamıyorlar. Yani bunu yapamayacaksa ne yapabilir? Şunu yukarıda yapabilir bir yerlerde veya yapmadan şu bölgedeki oluşumu kulp yerine sayıp yukarı hareketine devam edebilir. İzleyip göreceğiz bakalım güzel hissemizi. Kulbunu Klimasan gibi yapmaya karar vermiş hisselerimizden birisi de Yataş. Tekrar söylüyorum, ben en çok şu kulpları seviyorum. Yani şu bölgenin, yani kulbun en üstünden en dibine kadar olan bölgenin tam ortalarına gelip dönen hareketlere bayılıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla en favori benim. Zaten yatırım şirketlerinin de hedef olarak en az %50 verdikleri bir hisse konumunda şu an Yataş. Harika bir kulp hareketinden sonra yukarıya devam edeceğini öngörüyorum. Ama tekrar söylüyorum, bir süre hızlı hareketler beklememeliyiz. Gayet sabırlı olmamız gereken bir hisse durumunda Yataş. Kords henüz daha çanağını tamamlamadı. Hareketleri muhteşem. Yani aşık olunası bir grafik var gerçekten. Şu 1, 2, 3, 4, 5'i şuradan kaldırırsam daha iyi olacak sanırım. Daha aşağıda yapıyor bu kulbunu. Yaptı. Bir tane daha yaptı ve şu bölgeden gördüğünüz gibi hızlı bir kalkış hareketinde bulunup kanalımızın üst çizgisinin hemen üstünde bugün mükemmel bir kapanış yaptı. Beni heyecanlandıran, gerçekten güzel şeyler beklediğim hisselerden birisi de Kordsa. Umarım iyi olur, hayırlı olur arkadaşlar. Indes'e fincan kulp denilebilir mi bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, ben şu grafiği açıp inanın üzerinde 5 saat çalışabilirim. O kadar harika, o kadar müthiş ve tam hedefine giden formasyonlar mevcut ki Indes grafiğinde. Yani borsayı, grafikleri öğrenmeye çalışıyorsanız Allah aşkına açın şu hisseyi, şu grafiği. Tek tek çalışın. Şu ikili dipleri görün, omuz baş omuzları görün, toboları görün, ikili tepeleri görün, üçlü tepeleri görün. Ne ararsanız mevcut arkadaşlar bu grafikte. Sizden rica ediyorum bu grafiği deli gibi çalışın. Fincan kulp nerede derseniz ben buraya fincan diyebilirim. Kimse de karışamaz bana. Şu şekilde de bu bölgeden kulbunu yapıyor da diyebilirim.
Bu benim keyfime kalmış bir şey. Harika bir grafik, harika bir oluşum. Ancak şuraya not düştüm arkadaşlar, bunu unutmayın. Yatırımcı olmadan Indes kimseye para mara kazandırmaz. Yatırım paranızı oturun oturduğunuz yerde bekleyin hissenizin hedefine gitmesini. Kulp. Yine güzel bir fincan kulp hareketi yapan hisselerimizden birisi de Teknosa. Zirvesine ulaşmadı henüz, yani çanağını tamamlamadı. Buraya geldikten sonra bazı arkadaşlar burayı tamamladı şimdi kulbuna inecek falan diyebilirler ama benim şahsi görüşüm o değil. Bu hissemiz kulbunu bu bölgede yapıyor arkadaşlar. Bu bölgede tamamladıktan sonra şuradaki W'yu görüyorsunuz. Bir daha yapmış zaten. Harika bir üçlü dip, ikili dip, ne ararsanız onlar da var burada. Aşağı doğru inen sarı kanalımızı yukarı kırmış bugün itibariyle gördüğünüz gibi. Harika bir oluşum içerisinde. Benim merakla beklediğim, geleceğinden gerçekten çok şeyler beklediğim hisselerden birisi de Teknosa. Umarım iyi olur bizler için. Yani şu grafiğe gel de aşık olma. Tekfen müthiş arkadaşlar. Yani bayılıyorum gerçekten. Şu şekilde zirve aşımına gitmiş. Bu bölgede oyalanıyor. Kendince formasyonlar yapıyor. Yapsın, biz bekleriz. Yatırımcı olunacak, aylarca yıllarca taşınabilecek bir hisse durumunda Tekfen. Çok beğeniyorum. Şurada minik bir kulbumsu hareket var. Bunu büyütebilir. Şu şekilde de yapabilir. Hiç sorun değil. İstediği gibi yapsın. Ama benim bayıldığım harika bir fincan kulp hareketlerinden birisi de bu Tekfen'de arkadaşlar. Aksa Tekfen'e çok benziyor sanırım. Müthiş bir tobodan kalkış. Yani çok uzun bir tobo bu arkadaşlar. O yüzden bunların hedefleri gayet güzel olur bu hisselerin. Şu boyunlar kırıldıktan sonra, tepeler, zirveler aşıldıktan sonra o bölgelerde oyalanıp ondan sonra harika hareketlerine başlayacaklarını düşünüyorum. Şu şekilde kulbunu yapmış aşağıda diyebilirsiniz. Bir daha yapıyor. Buna W da diyebilirsiniz. Ne derseniz deyin. Mükemmel bir kalkış pozisyonu, mükemmel bir kalkış hareketi ve grafiği çiziyor. Çok beğendiğim grafiklerden birisi de Aksa Akrilik. Eminim bizi uzun süre bekleten, yani sinirlendiren, geren, asabımızı bozan bu AYN grafiğini şu an karşımda görünce eminim ki hocam bu ne güzel, harika bu diyeceksiniz. Şu sarı kanalımızın yukarıya kırılımını bekliyoruz. Daha sonra zirve, yani şu iki kırmızı arasında biraz oyalandıktan sonra müthiş hareketler, çok hızlı hareketler yapacağına inandığım, bu yüzden de bu sabırla beklediğim. Yukarıdan aldım ben, 39.66'dan aldım bu hisseyi. Şu an 37.54 kapatmış haftayı. Hiç sorun değil. Çok rakamlara baktığım bir hisse konumunda da değil. Zirve aşımından sonraki hareketlerini gerçekten çok merak ettiğim müthiş bir fincan kulp hareketi de AYN'de mevcut arkadaşlar. Şişenin grafiğini ben aylarca önce TradingView'a atmıştım. Aşık oldum diye atmıştım. Gerçekten aşık olması bir grafik de burada var gördüğünüz gibi. Müthiş bir oluşum şu bölge. Tamamlamış çanağını. Kulbunu da yaptı. Bir daha yaptı. Bir daha yapıyor. Biz bekleriz sevgili şişe. Hiç önemli değil. Çok kısa sürede ben şişenin 75 hareketine başlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Müthiş bir grafik. Harika bir grafik. Umarım en kısa zamanda hepimize kazandırır.
Herhalde birçoğumuzu çok kızdıran, sinirlendiren, lanet okutan grafiklerden birisi de İpek Doğal Enerji oldu arkadaşlar. Çanağını tamamladı gördüğünüz gibi. Zirve aşımını yaptı. Her şey mükemmeldi. Şu şekilde kulbunu yapıp gitmesi gerekiyordu. Günlerce burada oyaladı. Grupların hareketlerine maruz kaldı. Alttan aldılar, yukarıdan sattılar. Bir daha aldılar, bir daha sattılar. Hisseyle top gibi oynadılar. Ancak şu an karşımda gördüğüm müthiş bir W kalkış var burada. Bu kadar oyalamaların oyalasın, şu şekilde de oyalasın. Ondan sonra bu kalkış W ile, yani fincan kulp ama kulpun içerisinde müthiş de bir W ile kalkacağı için ben çok hızlı hareketler yapacağını düşünüyorum İpek'in. O yüzden sabırla beklemeye devam ediyorum. 28 tane hissem var. Yakında ben onu 50'ye tamamlayacağım biliyorsunuz. Projemizin ikinci aşamasına da geçiyoruz. Çok güzel günler göreceğimiz hisselerden birisinin de İpek olduğu öngörüsündeyim. Arkadaşlar TradingView attığım grafiklerin altında da belirtmeye çalışıyorum ki o grafikleri ben Twitter'a da atıyorum. Projemizin ikinci aşaması, yani full mala girdiğimiz aşamamız yakında başlıyor. Bu süreçte neler yapacağız? Daha doğrusu neler yapmamız gerekiyor? Böyle bir şey nasıl yönlendirilir? Nasıl organize edilir? Hisseler nerelerden alınır? Nerelerden satılır? O bölgelerde nasıl sabırla beklenir? Bunları işleyeceğim projemin artık finansal özgürlüğe ya da kölelikten kurtuluşa giden aşamasına yavaş yavaş başlıyoruz. Önümüzdeki hafta ve sonraki hafta projem için çok önemli olacak diye düşünüyorum ben. Tabii ki en uygun zamanları kolluyorum ben. Acele etmiyorum, panik yapmıyorum. Yavaş yavaş sonunun iyi olması için ne zaman yapmamız, başlamamız gerekiyorsa o şekilde başlayacağımızdan emin olabilirsiniz. Tabii ki her şeyi göze alarak, kriterlerimizi de göz önünde bulundurarak. Buraya ben kuralları yazacağım zaten. Kurallarımız bunlar. Şöyle olursa şöyle yapılacak, böyle olursa böyle yapılacak. Ve bundan sonra ben alacağım 22-23 hissemizde mutlaka stop noktalarını da vereceğim arkadaşlar. O stoplara da uymaya çalışacağız. Yani hedef değerler ve stoplar arasında ne çalışmalar uygulamamız gerekiyorsa elimizden geleni yapacağız. Bütün bilgimizi, birikimimizi kullanıp bu projeyi çok güzel bir şekilde devam ettireceğimizi düşünüyorum. Bu video çok güzel oldu bence. Bazı arkadaşlarımız hisselerimizin durumlarını merak ediyorlardı. Fincan kulp yapan hisselerimizi incelemiş olduk. Umarım işinize yarayan bir video olur. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Marmaris'ten selamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.